Yenisi geliyor efendim. Buyurun. Fesleğenli makarna sosu. Neydi onun adı?
Ee, ah, biliyorum.
Neydi onun adı? Alalım mı bir harf?
Alalım.
İşte bir P harfi.
Aa, bilmiyorum. <laughs> Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Hazır da satılıyor çokça.
Pet. Yok, pet o değil. Aa, bir harf daha alayım.
Süre gidiyor. Bir dakikayı harcadık. Buyurun. Demek ki uğramamış. Neydi o? Bir anda bir ilham geldi, sonra geri mi kaçtı?
Aga, aga, <laughs> Pasto mu?
Ne oldu? Pasto. Pasto değil o.
Ne o? Po Posta mı?
Döndürsek mi onu terse? Posta da değildir. Posta sosu Allah korusun.
<laughs> Aa, hiç hatırlayamıyorum.
Yabancı kökenli olduğu için illaki yani hani pesto.
Pesto. Ya biliyorum, biliyorum aklıma gelmedi.